Şu sesini biraz kısayım. Yeni güncelleme de geldi oyuna. Şurada Ömer abinin istekleri vardı. Onları yollayalım. Diğer hesaptan da atalım. Şimdi arkadaşlar oyun yeni güncelleme güzel oldu. Bir şey güzel oldu, bir kötü oldu. Onu söyleyeceğim size. Bir de şu klan savaşlarımız, bir Türk klanıyla savaşıyoruz bu sefer. İyi bir klan. 102'ye 98 onlar önde ama şu anda savaşlarımız eksik. Hatta Ömer abi hiç savaşmadı daha. Fırat savaşmadı. Onlar savaştığında büyük ihtimalle savaşları alacağız. Şimdi arkadaşlar şunu göstereceğim. Biz tabi savaşlarımızı yaptık. Şurada öncelikle bu hesapta neler oluyor? Ona bir bakalım. Bu hesapta şu anda ordu kampı yükseliyor. Çünkü şu anda 295 son seviye ordu kampları max oluyor. Barbar Kral yükseliyor. Okçu Kraliçe yükseliyor. Büyük Korucu yükseliyor. Ve inşaat kulübeleri. Şu inşaat kulübelerini de yükseltiyorum arkadaşlar. Bunlar çünkü iyileştirmede biraz iyi oluyor. Savunmada yani çoğu savunmadan daha iyi arkadaşlar. Bu hesapta zaten savunmalara havalar full. Cehennem kuleleri max. Kaya saçarlar max. Şurada iki tane X yayımız max oldu. Şu X yayları kaldı arkadaşlar. Bunları da maxlayacağız. Ancak şu anda yetiştiremiyoruz tabi. Şurada da Zeppelin'i bir bu hesapta maxlayacağım arkadaşlar. Bu hesapta şunları maxladık arkadaşlar. 152. Yani bu oyunları biz açalı tam tamına geçtiğimiz yıl Aralık'ta açmıştık. Yani bir önceki yıl 12 ay, 13, 14 ay oldu arkadaşlar. 14 ayda şu anda hayvanları maxladık. Şurada görüyorsunuz. Bunlar tamamıyla max oldu. Şu anda kahramanları fulllemeye çalışıyorum. İşte 38, 51, 33 ve 27. seviyedeler. Yani kahramanlar da biraz zaman alıyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Şu anda da şöyle, hatta bir gün 22 saat bekleyeceğim. Da şunu bassam mı? Ordu kampı. Evet, şunu basalım. Şuradaki şeyden almıştım onu etkinlikten. Hatta şunu yapmadım çünkü araştırma çok önemli değil bu saatten sonra. Şimdi şu bizim hiç kullanmadığımız bir hesap. Sırf YouTube'da sizlere video çekeyim diye, hızlı gelişeyim diye açtım ama kullanmıyorum. Sadece şu anda klan savaşlarında kullanıyorum. Savaş falan yapmıyorum yani, hatta görüyorsunuz. Burada yükseltecek bir şey de şu anda yok. Şunu 4 yaptım. Şunu tabii yükselteceğim belediyeyi. Şu anda evet.
Bunda bir savaş yaptım arkadaşlar. Bu hesap, biz bu hesabı kaç ay olmuştur? Herhalde 6-7 ay olmuştur arkadaşlar bu hesabı açalı. 90. seviyede şu anda. Klanda sonuncu. Bakayım. Yani sonlarda. Mesela savaş yaptık bu hesapla. Kimlere saldırdık? Ona bir bakalım. 21 ve 16'ya saldırmışız. 16, 21. 16. Bakın bunun seviyesi arkadaşlar. 16'nın seviyesi 119. seviye. 21'e bakalım. Şuradan. 21'in seviyesi. Bakın seviye 136 arkadaşlar. Bizim seviyemiz 90. Yani bu hesap bizden belki de bir sene önce açıldı veya 5 ay, 6 ay, 7 ay. Ama neden bunu çok rahat üçledi? Çünkü sadece birlik geliştiriyoruz arkadaşlar. Birlik geliştirirseniz, belediyenizi yükseltirseniz savaşları çok rahat alırsınız arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size. Burada tabii tüm kahramanları da bu hesapta yani oynamamamıza rağmen açtık arkadaşlar. Daha doğrusu YouTube için açtım ama klan savaşlarında da savaşmayan arkadaşlar olduğunda klana destek olsun diye kullanıyorum arkadaşlar. Ama ana açma sebebim kesinlikle YouTube'da video çekmekti ama çok da amacına ulaşamadı bu hesap. Normalde bu hesapta sadece kara savaşı, kara birliklerini geliştirip savaş yapacaktım. Ama baktım ki YouTube çok rağbet görmedi arkadaşlar. Yani amatör arkadaşları izlemek daha çok cazip geldi millete. Ben de kendim hobi olsun diye öyle bir video çekiyorum. Bazen atıyorum arkadaşlar. Belki haftada bir falan çekip atıyorum. Yani oyunu bilmeyenler daha çok izleniyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Belki daha eğlenceli geliyor onların videoları. Bunu mesela biraz kolay olmadı ama rakip bizden çok güçlüydü arkadaşlar. Bunu mesela üçledik bu hesapta. Diğer savaşa da bakalım. Şurada bir bakayım. Aktif var mı? Efendim. Şimdi bir de 19'u değil mi? 19 değil kaçtı? 17, 10, 16. 16'ya bakalım. 16'da rakip 110'lardaydı seviyesi. Bunu da üçledik arkadaşlar. Yani güzel bir savaş oldu bizim için.
Burada tabii şu kraliyet şampiyonu çok iyi iş yapıyor arkadaşlar. Hatta bu hesapta hayvanları daha açmadım. Hayvanlar açılırsa savaşları daha rahat alacağım. Burada şu okçu kraliçe kesinlikle dondurulması lazım. Vuruldu. Şu hava üfleyiciler de çok iyi arkadaşlar. Bunu iyi bir yere koymuş arkadaş. Şu tekli cehennemi dondurmam lazım. Şurada da bir tekli cehennem var. Onu da dondurmam lazım. Biraz şansa aldık yani bu oyunu, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar eğer kahramanlarınız ne olursa olsun bir kere bir iki tane şu şifacıdan muhakkak bulundurun arkadaşlar. Çünkü bu oyunda en güçlü birlikler kahramanlar. Yani kahramanlarınızı muhakkak destekleyin. Kahramanlar yani çok faydasını görürsünüz. Bunu da üçlediğimiz bir hesap oldu. Bunu mesela üçledik. Valkyrie ile mi deneyecek? Valkyrie güçsüz ama. Bakayım kaç var bizde. Bu hesap değil. Diğerine bakalım. 5 var. Bunda. Bunda da 7 var. 8. 7 max mıydı? 8 miydi max bunda? 7 var. Şimdi şu diğer bir hesapla şuna mı saldırdık? Evet, ona bir saldırmışız. Başka. Başka. Ömer abi evet 3 yıldız almış. Güzel. 98. Şuna bir bakayım. Ha, bir yıldız oradan gelmiş. Evet. Fırat saldırmazsa Fırat umarım saldırır. 3 saat kaldı. Şuna bakalım. Şunu saldırmışım.
176. Yani şöyle, rakip çok güçlü değil arkadaşlar. Seviyesine göre mesela hava savunması çok kötü. Yani çok güçsüz yani. Yani seviyesine göre güçsüz. Ve kahramanı iyi. Şu hava patlatıcıları ikisi de ters yöne bakıyor. Belediyenin önünde yani. Yani bunu üçlemek istiyorsanız arkadan saldıracaksınız. Ama ikileyim diye diyorsanız da önden saldıracaksınız arkadaşlar. Yani şuradan saldıracaksınız. Çünkü burası tuzaklı. Hava üfleyicileri ikisi de bu tarafa bakıyor. Ben üçlemek istediğim için arkadan saldırdım. Burada amacım kahramanlar yükseltmede olduğu için diğer kahramanları kullanamıyorum. Sadece kraliyet şampiyonu var. Onu koruyorum. Amacım zaten onunla oyunu almak arkadaşlar. Zaten oyunda şampiyon alıyor. Görüyorsunuz bütün şifacılar şampiyonu destekliyor. Hatta bu savaşı tekrar edeceğim sizin için. Şuradan bir süresine bakayım. 10 dakika. Şu tekrar edeyim. Bakın burada. Çünkü kahramanlarım yükseltmedi arkadaşlar. Ama ben kraliyet şampiyonunu korursam savaş alacağımı burada düşündüğüm için sadece ona odaklandım. Çünkü başka bu oyunu üçleyemezdim arkadaşlar. Mesela enerjisi bittikçe arkadan ciddi desteklendiği için yani her şeyi temizliyor zaten. Çünkü kahramansız bu oyunda kazanmak zor arkadaşlar. Ben de 3 tane kahraman eksik. Rakip 176. seviyede. Yani benden belki 5-6 ay, belki daha önce bir sene önce açmıştır oyunu. Ama çok iyi gelişmemiş. Belediyesini yükseltmiş ama hava savunmalarını en azından maxlaması lazımdı şu ana kadar. Mesela cehennem kulelerini maxlamalıydı. Burada bir cehennem kulesi vardı beni vurabilecek. Ona zaten odaklandığım için dondurmayı da oraya attım. Ve şu biraz işimi bozdu. Şuradaki, evet yine bakın görüyorsunuz. Bir tane kahraman maçı alıyor arkadaşlar. Bu yüzden kahramanlarınıza odaklanın arkadaşlar. Kahramanlarınızı muhakkak yükseltin. Ve hala şifacı sayesinde enerjisi max olarak bu oyunu aldık arkadaşlar. Ne yazmış? 25 tomruk var. En sonda lan bir tomruk atacağım. Valkyrie belediye atacağım. Ejderha atacağım. Ejderha. Nasıl yapayım? Şöyle olabilir. Zevkli belediye patlat. Valkyrie olsun. Bir dakika, şimdi şu şeyleri basalım da arkadaşlar bekliyorlar. Valkyrie. Bir dakika. Zeppelin. Zeppelin diyorsa da Zeppelin. Zeppelin basalım.
Şimdi kaçı saldıracak? 25'e tomruk var. En son tamam bir tomruk atacağım. 25. 25'e bakalım. Şu anda 13 dakika olmuş arkadaşlar. Videoyu 15 dakika içinde bitirmem lazım. 25. Rakip de güçlü yani rakip. 25, 13. 1,5 dakika evet. Ya burada Yıldırım'dan bu oyunu max kazanmanız çok zor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Bizim arkadaş öyle yapmış. Biraz hızlandıracağım videoyu. Çünkü şu tekli cehennem ve şuradaki kraliçe arkadaşlar çoğu birliğinizi vurur. Hatta bir dakika kaldı bu videonun bitmesine. Hatta hızlandırayım. Şu merak ediyorum şuradaki tekli cehennem ve kraliçe ne kadar birliği vuracak diye. Sadece oraya bakalım. Şu anda kraliçe vuruyor ama bir tane kraliçe hemen öldü. Tekli cehennem şu anda evet, tekli cehenneme yanaşamıyor birlikler yani. Bak tekli cehennem bir birliği vurdu. Tekli cehennem bir kahramanı vuruyor. Gerçi burada barbar kral vuramadı arkadaşlar. Evet. Ama şurada da bir tekli cehennem var. Bu diğer birliklerini vuracaktır. Video 14.37. Evet, buradaki tekli cehennem görüyorsunuz vuruyor. Bakın şuradaki tekli cehennem vuruyor. Orayı vuruyor. Yani tekli cehennem burada.